Erkan Yılmaz. Bugün on beş otuzlarında işletmeme geldiğim anda içeride bir kişi, tıkırtı üzerinde bir kişi gördüm. Bu yan taraftan fermuarı açık girmişler. Sorduğumda biz abi yatıyorduk, iki arkadaşız falan dediler. Malum burada şarap şişeleri, alkol almışlar. Yattıkları yerler buraları. Böyle. Bunun yanı sıra burada yine bazı malzemelerim vardı. Kendi özel malzemelerim vardı. Gıda malzemelerinden. Yaklaşık otuz otuz beş kilo, kırk kilo civarında bir zeytinyağı, ayçiçek yağı. Bunun yanı sıra çuvalın içerisinde bademim ve de cevizlerim vardı. Onlardan da yaklaşık on beş kilo onlardan da almışlar. Ve de ehliyetine e, kimlik istedim. Kimliğini verdi. Daha sonrası bir Doblo ticari araçla e, seksen beş sokak girişindeki kapının oradan çektiler gittiler. Yağın ben bana ait olduğunu sonradan anladım. İçeride benim e, yine depom var. O deponun olduğu yerden
Hı hı.
baktığımda buraya buradan yağların sonra su bidonun içerisine koymuşlar. Buradan boşaltıldığını, hepsinin buradan alınıp götürüldüğünü öğrendim, gördüm. Ve de bu çekmecelerim var. Yine buralarda kurcalamışlar.
Hı hı. Şikayetçi oldunuz değil mi?
Tabii e, karakola, emniyete çağırdım. yüz elli beşi çağırdım. Onlar tutanaklarını tuttular. Şikayetçi olduğumu belirttim kendilerine.
Daha önceden böyle bir şey yaşadınız mı? İlk defa mı oluyor?
Bu ikinci oluyor. iki bin on sekiz yılında e, yine televizyonum çalındı buradan. Yine kabin, kabinden buradan televizyon çalındı. O da aşağıda brandayı kes, kesmeleri sonucu girmişler. Kilidi patlatmışlar.
Hı hı.
Televizyonum e,
Burası bir de şehrin tam me- mesela merkezi olduğu bir yer.
Evet.
Ee, daha önce de başına geldi. Halbuki yani her taraf
yüz altmış beş ekran televizyonum, o iki bin on sekizin yüz altmış beş ekran bir televizyonum çalındı.
Burası küçük park değil mi?
yani büyük televizyon. Efendim Küçük Metin Aydemir Parkı, Küçük Park diye geçiyor.
Küçük park.
Eski adı Küçük Park.
Salı Eski Özel Hastanesi merkezi, Salı Pazarı alt girişi parkın ismi.
Altta.
Yani bu
Ha, ne istiyorsunuz yetkililerden en azından
Yetkililerden e, bu hırsızın, bu tür şeylerin önlenmesini
ya bu konudaki adalet sistemi doğrusunu isterseniz çok yavaş.
ve de
Yani bugün e, bundan da bir şey çıkacağını tahmin etmiyoruz. Çünkü insanları sokak ortasında kadınlar e, cinayete kurban gidiyor ya da yaralanıyor. Hakim yarım saat sonra serbest bırakıyor. Bu hırsızlıktan da bir şey çıkmayacağını düşünüyoruz.
ya bunların hepsinin önlenmesi, e, ona göre de yasaların veyahut da tedbirlerin
tedbirlerin arttırılmasını.
Yani tedbirlerin arttırılmasını diliyoruz.
artırılması.
Tamam.
İnşallah uygulanır.